Herkes kendine işte ben şöyle sporcuyum, böyle iyiyim, böyle. Herkes anlattı, anlattı. İlayda. E, öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyorum. <laughs>
Ve bereketi hepimizin üzerinde olsun. Hayırlı cumalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinde olsun. Hayırlı cumalar.
Çözemedim. Yani gerçekten çözemedim. Bak normalde yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey, öncelikle anlamak çözmeye yetmez. Onu öde demiştim. Fatura borcum, telefon fatura borcumu umarım ödemiştir. Züccaciyeye yüz T L borcum vardı. Onu da öde demiştim. Bunu sorarım öde.
Dört! Neler oluyor? İlayda! Beş! Dört! Neler oluyor? İlayda! Beş!
Ondan sonra ne yaptıracaksın sen?
Ha, bu sert bir konu olabilir. Bunu anlat artık,
Ne yaptıracaksın?
A, ne yaptıracağım adadan çıktıktan sonra?
bilelim madem öyle.
Kime ne yaptıracaksın? Kime ne yaptıracaksın?
Nerelerime ne yaptıracağım?
Kime?
Ne yaptıracakmış?
İlayda hızlanamadı. Su parkı muamelesi yaptı şu anda parkura. Hızlanamadı. Su parkı muamelesi yaptı şu anda parkura. Su parkı muamelesi yaptı şu anda parkura. İlayda su parkı muamelesi yaptı şu anda parkura. İlayda su parkı muamelesi yaptı.
Şeker. İnsülinleri hazırlayın. Şekerinizi yükseltmeye geliyor.